Satın aldığımız her boykot ürün o ülkenin ekonomisini güçlendiriyor. O ekonomiyle üretilen silahlar, bombalar, dronlar ise yeniden masumlara dönüyor. Peki bir kişi neyi değiştirebilir ki? iki bin yirmi birde Filistin'e destek amaçlı yapılan küresel boykotlarda İsrail menşeli birçok markanın satışları yüzde otuza kadar düştü. Bazı dev şirketler, sosyal medya baskısı ve azalan gelirler yüzünden açıklama yapmak, tedarik zincirlerini değiştirmek zorunda kaldı. Boykot sadece almamak değildir. O bilinçli bir duruştur. Rivayete göre, Nemrut azgınlığının önünde bir engel olarak gördüğü Hazreti İbrahim'i ateşe atarak cezalandırmak ister. Meydanın ortasına dev bir ateş yaktırır. Ateşi gören canlıların tümü etrafa kaçışır. Ancak bir karınca ağzında bir damla suyla devasa ateşe doğru telaşla koşturur. Onu gören bir başka karınca, "Nereye böyle telaşla?" diye sorar. Karınca, "Duymadın mı Hazreti İbrahim'i ateşe atacakmış Nemrut" deyince. Diğer karınca alaycı bir ifadeyle, "Ateşi görmedin herhalde. Kocaman bir ateş. Kaçmaktan başka çare yok. Ağzındaki bu bir damla suyla mı o ateşi söndüreceksin" der. Bunun üzerine su taşıyan karınca, "Ateşi söndüremeyeceğimi ben de biliyorum. Hiç olmazsa safımız belli olsun" diye karşılık verir. Bu küçük hikaye aslında büyük bir hakikati anlatır. Kimi zaman yaptığımız şey küçük görünür. Ama niyetimiz, durduğumuz taraf her şeyden daha büyüktür. Zulüm karşısında sessiz kalmak, zalimin yanında durmaktır. Ama adaletin yanında durmak için bir karınca kadar bile çaba göstermek, insanın onurudur. Çünkü karınca gibi olmak, benim elimden ne gelir ki dememektir. Safını belli etmektir. O su damlası bir vicdanın ve duruşun sembolüdür. Boykot, takva şuuruna sahip olan her Müslümanın hayatında tabii olarak bulunması gereken bir hassasiyet. Bu hassasiyet hepimiz için bir farizadır, din kardeşliği vazifesidir. Rabbimiz en kısa zamanda zalim ve gaddar Siyonistleri hezimete uğratsın. Filistinli kardeşlerimize, Doğu Türkistanlı ve Sudan'daki kardeşlerimize de sabır, sebat, direnme ve dayanma gücü ihsan eylesin. Din kardeşlerimizi zalimler güruhuna karşı mansur ve muzaffer kılsın. Amin.